Türkiye'nin enerjide bağımsız olma hedefinin en önemli aşamalarından birini doğalgaz arama çalışmaları oluşturuyor. Kendi sınıfındaki gemiler arasında ilk beşte yer alan Türkiye'nin gururu Fatih Sondaj Gemisi 29 Eylül itibarıyla Karadeniz'deki yeni lokasyonu Filyos 1 kuyusunda sondaj çalışmalarına devam ediyor. Uzunluğu 229 metre, genişliği 36 metre olan Fatih sondaj gemisi, ileri teknolojik altyapısı, tam donanımlı sondaj ekipmanları, 12 bin metre derinliğe kadar sondaj yapabilme kabiliyetiyle Türkiye'nin geleceğini yeniden şekillendirmek için gece gündüz faaliyetlerini sürdürüyor. Tuna 1 ve Amasra 1 kuyularından 652 milyar metreküp, Çar 1 kuyusundan 58 milyar metreküp olmak üzere toplam 710 milyar metreküp keşif sayesinde en az 10 sene boyunca Türkiye'nin tüm doğalgaz ihtiyacını karşılayacak başarılara imza atan Fatih Gemisi, Türkiye'nin ekonomisine önemli katkı sağlayacak. Türkiye'nin 4 sondaj, 2 sismik arama gemisinden oluşan güçlü enerji filosu yeni müşteriler için arama çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. <laughs>